Evet, herkese merhaba. Bugün bir boş günüm, salı günü bugün. 4 Temmuz, Amerika'nın kurtuluşu galiba. Özgürlük günü artık neyse. Bugün benim off günüm. Ve saat tam öğlen 1 gibi. Dedim ki neden bu öğlen saatinde diğer taraflarda bakmaya gitmiyorum. Yani Food Lion tarafa değil, Feast Theater. Zaten oraya gitmiştim. Daha ilerisinde ABC Store diye bir şey var. Bir de birkaç tane daha şey var. Yoğun bölge olarak gözüküyor. Dedim ki oraya da bir bakayım ne var ne yok. Bildiğim kadarıyla bizim evden herhalde Türklerden hiçbiri herhalde oraya da gitmedi. Dedim ben gideyim bakayım belki ikinci şey. Bakmıyorum da şu an. Yani bu hafta belki öyle geçireceğim. Daha sonraki haftalarda belki bakarım diye düşünüyorum ama yani sonraki haftalarda sonraki haftalarda değil. Bunun nedeni de zaten belim ağrıdığı için. Neyse yani bugünlük bir daha ilerileri göstermek için ne var ne yok diye onun hakkında bir video çekeyim dedim, unutmamak için daha sonra hani döndüğüm zaman ne var ne yok diye. Şimdi 13 dakika gösteriyor. Sol tarafında böyle giri şeyler görüyorsunuz işte. Sokağı görüyorsunuz, soldan girmeli. Onlar section section oluyor. İşte insanlar mesela nerede oturduğunu sorduğun zaman mesela sana section soruyorlar genellikle. Hangi section oturuyorsun işte. Genellikle ben bilmiyorum tabii bizim hangi section oluyor da. Hiç dikkat etmedim tabelalara. Şimdi bakın. Buradaki sağ taraf Feast Theater mı? Artık söyleniş nasıl bilmiyorum. Yaklaşık kaç dakika işte? 2 dakika, 3 dakika öncesine geldim ve 5 dakika falan sürüyor. Bakın burada Duck Donuts var. Burası taze donut yapıyor. Bayağı bildiğimiz bizim şey lokma var ya, lokma lokma. Ona benziyor tadı yani. Bence soğuğu daha güzel tadı. Feast Theater var. Biraz daha ucuz bence Food Lion'a göre benim anladığım kadarıyla. İşte Urban Kitchen var. Burada da belli yerler var. Mağaza var. Şapka uçacak. Super Wings var. Ice cream yeri var. Golf yerleri var. Ben daha ilerisine gideceğim. 13 dakika gösteriyor. Şu an herhalde bir 7-8 dakika kaldı bu şekilde. İlerliyorum. Heath Theater'ı geçtim. Etraf bu şekilde buranın. Burada ağaçlar ya. Burada şey dikkat edin. Geçen de benim yüzüme çarptı. Helikopter böcekleri özellikle saçma sapan uçuyorlar. Ağzınıza falan vesaire gibi. Az önce çarpıyordum. Etraf bu şekilde. Section'lar bu şekilde. Burada mesela giriyorsun. Bir sokak oluyor. Genellikle sola ve sağa ayrılıyor. İşte evler oluyor. İşte kenarlarda. Orası mesela bir section oluyor. Çıkışı galiba ya bazıları mesela bizim çıkışı başka yerden de var. Bazıları böyle section section birbirine bağlı oluyor. Mesela bizde öyle 4 section birbirine bağlı biliyorum. Bizimki hangi section hiç fikrim yok. Böyle mesela buradan şu şekilde bir yol yapmışlar. İleriden de şey sesleri, ambulans, itfaiye sesleri geliyor ama yani bakın burada ev mesela çok güzel bir ev. Burası böyle terk edilmiş gibi bir hal var.
Böyle. Bakın. Ses duyuyor musunuz? Biliyorum bilmiyorum da bak. Yollar çok güzel. Arkamda birisi gelmiyor. Evler böyle. İtfaiye sesleri gittikçe yaklaşıyor. Demek ki ya yangın da yok gibi sanki. Geçen gün belki bunun videosunu buraya mı koyarım bilmiyorum. Dün işe giderken bizim bir arkadaş en başta ilk o gitti. Saat 4 gibi. Bir tane adam bisikletin üstünde uyuyormuş. İyi. Artık ne? Ha, en başta giderken uyuyormuş bizim Sultan diye bir arkadaş var. Ha, sesleri duyuyor musun? Neyse, bisikletin üstüne böyle eğilmiş şekilde uyuyormuş yüzünü. Bir arkadaş da ondan belki 15 dakika sonra gittiği zaman yere yığılmış bir şekilde gitti. Duruyormuş adam. Direkt yolu kapatmış. Buraya gittikçe yaklaşıyor ses. Neyse, bir sonrakinde yani ben de işte 5:40 gibi geçtim oradan. Ambulanslar, itfaiye aracı ve polis vardı. Bir şey olmuş. Bir şey gidiyorum şu an. Bununla karşılaştım, bilmiyorum. Burada su dağıtım yeri var normalde. Ambulans ve itfaiye gelmiş. Artık adam bir şey mi oldu, öldü mü? Hiç fikrim yok ama buralar gerçekten daha güzelmiş. Mesela bu evin driveway. Böyle sağlı sollu evler var. Driveway'ler işte. Bakın evi görüyor musunuz? 3 tane. Çok güzel jipler. Evlerin length'leri de büyük. Bayağı land mi oluyordu ya bu? Land mi oluyordu? Mesela garip garip bakıyor. Bu da neyi çekiyor? Neyse. Bu şekilde. Arkası mesela görüyor musunuz? Şöyle önümüzdeki evin arkası mesela kocaman bir şey var. Bahçesi var. Böyle. Genellikle bu evler, yani genellikle dediğim bazı evleri, birçoğu mu artık nasıl bir cümle kuracağım unuttum. Şey apartman şeklinde mesela bakın. Burası B section'ıymış mesela. Görüyor musunuz? Ne diyor mesela? Brave Turk diyor. Mesela bugün işte belki 4th of July'dan dolayı şimdi ses çıkartıyorlardı. Bu tam emin değil. Neyse. Aa, ne diyordum? Unuttum ne dedim. Neyse, çok da önemli değil. Etraf bu şekilde işte. Göstermeye çalıştım bu. Yaklaştım büyük ihtimalle. Bir 2-3 dakika kalmıştır diye tahmin ediyorum. Oraya gelince konuştum aklıma geldi. Buradaki belli evlerin, yani bizim mesela o bölümümüzdeki özellikle. Aa, yol burada bitiyor mu? Aynen.
Evet. Tekeli fren. <laughs> Yine bir kaza. Çok da önemli değil. Neyse. Ne anlatıyordum? Buradaki belli şeyler mesela çoğu apartman. Yürümeye devam edeyim. Bir şey olmadı bana da. Çoğu apartman mesela bizim özellikle oradaki köpekler var. Aa bak, bak bana bak. Neyse. Private property diyor. Buradan yoldan devam edeceğim. Anlatmadan önce ayağım koyuyor. Çok önemli değil. Burada yine çok mesela evler çok fazla yapılıyor. Elimizdeki şeyler var. Aa, bizim işte tam tersi Food Lion daha da ilerisinde yine arsalar var. İmara açılmış. Yukarıda mesela şeyle bağlantı yapılabiliyor. Yapılabilir. Virginia Beach'le. Ondan dolayı mantıklı bir yatırım olabilir. Aklınızda bulunabilir. Saçma sapan bilgiler işte. Bu şekilde yoldan devam edeceğim. Nasıl bakayım kaç dakika kaldı? En son 3 dakika kalmıştı. Eğer yoldan devam ederse yoldan devam edeceğim. Böyle yan yoldan devam ediyorum bu şekilde. Arabalar geliyor. Buralar. Burada mesela lokanta var. Visitor Center diyor. Bu ne? Heh. Burada ne varmış? Küçücük bir yermiş. Ben çok daha büyük sanıyorum. Lokanta var genellikle herhalde. Burada mı lokanta? Önüne geçelim. Lokanta herhalde. Color. Artık bir şeyler diyor. Lokanta. The Foils diyor mesela. Rentals var. Başka ne var? Burada at sürme çiftliği var. At sürme yeri var herhalde. Village Realty diyor. Herhalde emlakçı. Şu var. Şu. Tam anlamadım bu şekilde. Şurada at sürme yeri var herhalde. Aynen village. Ha, göl de varmış. Gölmüş tam burası at yeri yani. Kumları görünce. Ha, market varmış, ne diyor? Seafood market diyor. Super Wings var. Bu kadar yol gelmeye bilmiyorum. Buradan ne kadar verirler de. Maaş olarak. Şöyle dönelim sola. Ha, bir şey yokmuş burada. Neyse. Dönmeyelim. Hiçbir şey yokmuş burada. <laughs> Ben de bir şeyler var sandım ama işte burada Allah veren bak, görüyor musunuz şeyleri? Orada. Önünden geçelim şuradan mesela ne varmış. Aa, çok iyi. Super Wings vardı. Ne bu diyor? Kitty Hawk Land Company diyor. Ha, bu şey. Bu da emlakçı gibi bir şey herhalde. Ama dönebiliriz. Abinin araba müthiş. Gördünüz mü? Mazda mıydı bu? Ne? Toyota mı? Toyota Corolla mı? Aa, bunu ilk defa görüyorum. Corolla oldu. Neyse bu şekilde buralarda bir şeyler var. Neyse buraya da gidelim. Abi bize yol verdi, sağ olasın. Burada da Burada bu şekilde. Heroes Theater'ın yanına geldim. Şimdi orada okuyunca doğru mu okumuyorum bilmiyorum. Şimdi bakın, burada Super Wings Ice Cream var. Ne var başka? Duralım. Başka ne var? Wild Horse var. Bunlar şey göstereyim. Pardon. Şimdi <laughs> kadın, ben orada duracaktım. Kadın bana yol veriyor, diyorum geç. Diyor sen geç. Neyse dedim geçeyim. Şimdi orada bir de Wild Horse şey var. Yabani atların için yapılan böyle şeyler. Geziler var. Onları bir tane kilisede bir tane adam var. O onlardan birisini yapıyordu. Bilmiyorum artık. O bu mu? Burada arkamızda şu tarafta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şey var. Tenis kort var. Ondan sonrasında buralarda işte böyle tenis kort demişim ya. Golf kortu. Golf kort mu oluyor? Ne diyorlar? Tenis kortlar var. Golf, basic, küçük golfler var. Vesaire vesaire. Bu baya büyük bir golf yeri. Orada işçi arıyordu artık, ne kadar hatırlamıyorum. Onlar direkt yıllık arıyor diye hatırlıyorum. Burası Hearst Theater'ın arkası. Hearst Theater biraz daha ucuz. İki kere mi geldim. Ya anladığım kadarıyla biraz daha ucuz. Bunların hemen %90'ı J1 öğrencisi. Şu bisikletlerimiz var. Sarı olanların önünde sarı leke olanlar benimki gibi. Onlar mesela şey kiliseden almış oluyorlar. Sonra bakın burada. Hop, biraz <laughs> ulan öleceğim galiba burada. <coughs> Bakın burada Urban Kitchen var. Island Smoothie var. Duck Donuts var. Pizza Pizza var. Pizzas Pizza'ymış. Bait Tickle. Off the Wall Tap House varmış. Şimdi bir daha döneceğim oradan. Daha sonrasında eve doğru gideceğim herhalde. Bir daha döndüm. Burası Hearst Theater'ın o şeyin arka depo tarafına gidiyor. Bakın bir daha şöyle göstereyim. Şöyle. Heh. Bakın bu şekilde. Bu arada şu mesela işte Duck Donuts daha işte lokma gibi tadı var. Waffle Ice Cream. Duck Donuts bu arada şey iyi. Yıldızları iyi. Ama bence o kadar güzel bir şey değil. Burası Hearst Theater zaten gösterdiğim gibi. Adam düz doğru çekmiş araları. Şöyle. Sağdan sağdan gidelim. Burada şeyler, insanlar bazıları buraya bırakıyor işte şeylerini. Bazıları bırakmadıklarını da bu bizde kasiyerler, bunlar da ayrı yine kasiyerler mi yapıyor bilmiyorum. Kasiyerler topluyor bu kartları. Bu şekilde burada da işçi arıyorlar. Yine 15 dolardı. Food Lion'dan 14 müydü 15 miydi? Food Lion'dan çok ya aynı diye çok işte 14'tü. Karşısında evler var bu şekilde.